Baydığın başta duman ırmaz aman aman. Ah Arabat yorulur da gönül yorulmaz aman aman. Dasına boylum aman aman aman. Benim yarim de bu ellerde bir tane aman aman. Ah arasam dünyayı da dengi bulunmaz aman aman. Dasına boylum aman aman aman. Benim yarim de bu ellerde bir tane aman aman. Ah arasam dünyayı da işi bulunmaz aman aman. Dasına boylum aman aman aman.